Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde Dilan için zor bir gün bekleniyor. Baran, annesinin katilinin Hasan olduğunu öğrendi ve intikam almak için harekete geçecek. Baran, Hasan'ı öldürmeye çalışacak, ancak Dilan buna engel olacak. Dilan, Baran'a, çocuğumuz için katil olma, diyerek onu durdurmaya çalışacak. Baran bebeğini görünce duygulanacak ve Hasan'ı öldürmekten vazgeçecek. Hasan, Baran ve Dilan'ın ilişkisine zarar vermeye devam edecek. Azade Hanım, Hasan'ın gerçek yüzünü öğrenip onu evlatlıktan reddedecek. Baran ve Kudret Ağa da Hasan'ı aileden dışlayacak, ancak Azade daha sonra Hasan'a destek olacak. Dilan ve Baran'ın aşkı, Cevahir ve Hasan'ın tehditleri nedeniyle bir süreliğine sona erecek. Dilan, Baran'ı terk etmek zorunda kalacak ve Baran, Dilan'ın sadakatinden şüphe edecek. Dilan'ın gidişi, Karabey malikanesindeki düzeni bozacak. Gül ve Fırat boşanacak, Gül diziden ayrılacak. Cihan bir süre dizide olmayacak ve geleceği belirsiz. Kudret Bey felç olacak, Azade yeniden kötüleşecek. Hasan konakta yaşamaya dönecek, Harun ve Yasmin'in durumu ise belirsiz. Sezon finalinde neler olacağını merakla bekliyoruz. Yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz.